Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trains oynuyoruz. Ve burada bu videoyu bu arada üç kere çekiyorum. Yeter lütfen. Lütfen yardım edin. üç kere çekiyoruz bu videoyu. üç kere. Bu, bu, bu videoyu yemin ederim üçüncü kez çekiyorum. Birinci videoda yanlışlıkla kaydı kapatmışım. İkincide başladık, tam başladık. Arkadaşım oyundan çıktı. Hadi bakalım üçüncüsünde inşallah olacak yani. Bu ol- olur yani. Olur yani bu. Şuna şu üstte geldi. Bu ne? Aa, kaza yapmış. Bi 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 bi. Neden kaza yaptı? Neden kaza yapmış acaba ya? Lan dur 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 dur. Bana dur. Dön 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 dön. Yes. Geç çaldık hemen. Biraz çabuk. Yavaş git yavaş. Hop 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 hop. Duramayacak, kesin duramayacak. Bence duramayacak. Bence duramayacak. Duracak mı? Aferin lan Berkay. Berkay'ı alkışlıyoruz arkadaşlar. Berkay'ı şu anda alkışlayalım. Merhabalar, merhabalar ben Berkay. <laughs> Ben de Korea. Ben de Korea. <laughs> Makinesi kabindeyim demesine gerekiyor şu an. Onun kamerasına gidiyorum şu an. Şu anda onun kamerasına gidiyorum. Makinesi kabindeyim demesine hiç gerek yok bu arada Berkay. Şu an seni, seni çekiyorum şu anda. Bakalım nasıl sürüyor. Aha biraz da şey oldu. Biraz da kamera bozuldu biraz da. Yavaş dön azıcık lan. Biraz kameraya bozuldu. Kamera bozuldu. Ben şu kamerayı ayarlayayım. Ayarlayamıyorum. <laughs> Tipe bak. <laughs> Evet. Şöyle Berkay sürüyor. İstasyona geldik yavaşça. Önce tren var. Tren var. Kırmızı yanıyor. Tren var önde. Önde tren var. Dönü dön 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 biliyorum. Ah. Dön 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 dön. Arkadaşlar.
Bugün bugün trenindeyiz. Bandayız. İzban'dayız orada. İzban'ı bilmeyenler varsa söylüyorum. İzban İzmir'in banliyö trenidir. Kaç numara çıktığını hiç bilmiyorum. İzmir banliyö treni bu arada. İzban. İzmir'in en güvenilir toplu taşıma aracı. Aynen İzmir İzban. İzmir'in en güvenilir şey toplu taşıma alanından biri İzban arkadaşlar bu arada. İzmir'in İzban'ı da bilmeyi unutmayın bu arada. Arkadaşlar şu anda Berk'e çekelim. Konu çalayım mı? Konu çalacağım. Konu çalacağım şimdi. Ç- çalamıyorum. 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 Neyse biz yolumuza devam edelim. Ben geldim ula. Ben geldim ula. Ben geldim. Aa! Ne oluyor şu an, ne oluyor? Şu an ne oluyor lan? Berkay ne yapıyorsun? Berkay şu an çıldırdı. Artık ben şu tren içinden geçeyim. <laughs> Harbi tren içinden bum diye geçti. Lan yavaş istasyona geldi. Ha duramayacak. Fren yapsam bile duramayacaksın. Zaten durmadı zaten. Hızlı girersen şarkısının tünele giriyoruz. Evet şu an tünele girdik. Tünel karanlık değil lan. He karanlıkmış. Ha, açıldı direkt. Oo! Dün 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 dün. Oha! Bir tane noob ben uçabiliyorum diyor. <laughs> Allah Allah. Ben uçabiliyorum diyor harbi lan. Jumpy. Ben uçabiliyorum diyor. Nasıl uçuyor lan? Allah Allah. Şuna bakayım. Ne? Noob doğduğunda çok büyük bir yeteneklere sahip olmuştu. O yetenekleri ise uçabilmişti.
Çocuk doğduğunda çocuğun arka poposunda bir pelerin varmış. Onu anlayamayan annesi ne olduğunu anlayamayınca sonra yıl iki bin yirmi yılına geldiğinde bunu anlamış. Ne anlıyor? Ben ne anlatıyorum onu anladıysanız yorumlara yazın. Ne anlatıyorum yani? Boş boş şeyler anlatıyorum. Ama, ama hikayem nasıldı onu bil. Hikayemi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Saçma bir hikaye yaptım şu anda. Lan ne yaptın? Hop. Ne yapıyor? Berkay durdu da. Lan Berkay ne yaptın? Niye dindi bu? Geliyorum. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.